Sağlıklı, kolajenli kraker çıkmış. Hadi deneyelim. İçerikleri iddialı. Bakalım tadı da iddialı mı? Önce bununla başlamak istiyorum. Bu neliymiş? Kolajenli kraker tarhanalı. Keten tohumu var, chia tohumu var, haşhaş, çörek otu. Ben niye kutu açılımında yokum ya? Ne yırttım? Çok az ya. Aa böyle sağlık sağlık kokuyor yani resmen. Nane oranı bayağı yüksek. Böyle bir değişik ıslaklık var yani. Hani böyle kupkuru değil aslında. Bence tadı okey. Acılığı da var böyle bir tık geriden gelen. Ama böyle yemektense böyle bir yoğurtla, bir böyle bir süzme peynirle, böyle bir krem peynirle, bir labneyle. <laughs> Bu ve bunun türevleriyle daha güzel gider bu. Gayet güzel. Sağlıklı da. Bu alınır. Bir 10 üzerinden buna 7 veririm. Bu çikolatalı bademliymiş. Bu da gayet güzel duruyor. Bunu çok yırtmadan açabildim. Aferin bana. Bunda bir koku yok. Ay çok güzel. Arkadan tarçın tadı mı geliyor? Ben mi tarçın tadı almak istiyorum? <laughs> Bilemedim ama. Yok yok geliyor. Bakayım. Ha var, tamam, çok şükür. Wow mu değil. Hani mesela diğeri peynirle falan gider dedim. Bu da <laughs> Züber'in böyle bir tane şeyi var ya, sağlıklı. Adı Nutzilla diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Böyle ona banarak yersek daha güzel olabilecek bir şey diye düşünüyorum. Ama fena da değil. Yani yine bunun da altısı var.